Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Fevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. En son Nasarti kısmında kalmıştık. Buradan inşallah Rahman devam edeceğiz. Şimdi bizler ne yaptık? Gaibeyi bitirdik. Özür dilerim, gaibi bitirdik. Gaibeyi bitirdik. Muhatabı bitirdik. Bugün ise bugünkü dersimizle beraber muhataba kısmına iptida ediyoruz. Demiştik ki genel itibariyle sigalarımızı 3 kısma böleriz. Gayip vardır, muhatap vardır ve mütekellim vardır. Tabii ki de bu gayip kısmına gayip ve gayip olmak üzere iki kısma ayrılıyorlar. Bu muhatap kısmına iki kısma ayrılıyorlar. Muhatap ve muhatap olmak üzere. Mütekellimizden bir tane bir kısım. Muhatap kısmında muhatabı bitirdik ve muhataba geriye kaldı. Şimdi inşallah Rahman buradan devam edeceğiz. Eğer ki biz bir bayana şunu demek istiyorsak, sen yardım ettin, o zaman burada nasarti lafzını kullanmaktayızdır. İlk aşamada nasıl yaptığımızı izah edelim. Yine nasaramızı alıyoruz ve sonuna bir T getiriyoruz. Şimdi muhataptaki müfret müzekkerde nasar T derdik. Burada ise nasarti şeklinde diyoruz. T geldiği için de bir önceki harfimizi cezimliyoruz. Nasarti şeklinde yapıyoruz. Kimliğini okuyalım. Fi'lu madi, binay'u malum, müfret, müennes, muhataba manasıyla yardım ettin sen bir hadıra avrat geçmiş zamanda şeklinde vuku bulmaktadır. Eğer ki tesniyemizi yapmak istiyorsak, eğer ki kişiler iki kişi ise, yani burada bir kişiydi normalde, bir bayandı. Burada ise iki bayan. Sen demek istiyorsun ki siz ikiniz demek istiyorsun. O zaman ise nasartume lafzını kullanır. Aynı muhatap tesniyede olduğu gibi. Hiç değişken bir şey yoktur. Aynısıdır. Bu sebepten dolayı hemen kimliğimizi okuyalım. Fi'lu madi, bina'u ma'lum, tesniye, müennes, muhataba manası ise yardım ettiğiniz sizler iki hadıra avratlar geçmiş zamanda. Eğer ki bu bayanlardan fazlaysa, en az 3 ve 3'ten fazlaysa o zaman ne deriz? Nasartunne. Şimdi muhatap müzekkerde nasartum derdik. Burada ise nasartunne olarak zikrediyoruz. Yani sonuna tunne lafzını getiriyoruz. Tunne kelimesini getiriyoruz. Tunne harfini getiriyoruz. Bu şekilde ise ne yapıyoruz? Lafzımızı oluşturmaktayız ve diyoruz ki sizler yardım ettiniz manasına olmuş oluyoruz. Tabii ki de bayanlar. Fi'lu madi, bina'u ma'lum, Cem'un müennesun muhataba manası yardım ettiniz sizler cem'i hadıra avratlar geçmiş zamanda. Bu şekilde vuku bulmaktadır. Ve böylelikle ne yapmış olduk? Muhataba kısmını bitirmiş olduk. Şimdi ise geriye son kısmımız kalıyor. Mütekellim kısmı. Yani şayet biz kendimizden haber vermek istiyorsak, örnek verelim, ben yardım ettim yahut da biz yardım ettim demek istiyorsak burada iki tane de sigamız söz konusu olmuş oluyor. Eğer ki yardım eden kişi bensem ve demek istiyorsam ki nasartu, ben yardım ettim, o zaman bu lafzı kullanırım. Şimdi ilk aşamada lafzı nasıl oluşturduğumuzu inşallah Rahman izah edelim. Normalde nasara vardı, sonra bir T getiriyoruz ve bunu ötreli bir şekilde getiriyoruz. Bu T geldiği için de bir önceki harfimizi ne yapıyoruz? Cezimliyoruz ve nasartu lafzına kavuşturmuş oluyoruz. Mana itibariyle de ben yardım ettim manasındadır. Cümlemizi okuyalım. Fi'lu madin, fiili mazidir. Bina'u ma'lum, binası malumdur. Yani faili belli. Şimdi nefsu mütekellim vahde. Nefsu kendim, yani kendi zatım. Benim manasında. Mütekellim, yani mütekellimin nefsi kendisi manası. Mütekellim konuşan kişi. Mütekellim konuşan kişinin nefsi. Çünkü burada ne yapıyorsun? Kendinden bir haber veriyorsun. Değil mi? Çünkü nasartu, ben yardım ettim. Fiiliyatı kendine çeviriyorsun. Başkasına çevirmiyorsun. Mesela nasarte dediğinde sen yardım ettin. Erkek. Nasarti dediğinde sen yardım ettin. Bayan. Nasara dediğinde o yardım etti. Erkek. Nasarat dediğinde o yardım etti. Bayan şeklinde. Burada ise ama diyorum ki ben yardım ettim. Yani mütekellim kişinin kendisi yaptı. Diyorum ki nasartu, ben yardım. Diyoruz ki nefsu mütekellimdir burası. Yani mütekellimin nefsidir manası. Ama ve lakin vahdehu, yalnız başına. Ben yaptım, ben ettim, ben gittim manası. Yani nasartu, ben yardım ettim. Bu mana değildir. Biz yardım ettik, biz yaptık, biz gittik, bu mana değildir. Vahdehu, tek başına. Yani ben tek başıma ne yaptım? Yardım ettim manasındadır. Eğer ki bizler bir eylemi tek başımıza yaptığımızda ben yaptım deriz, ben ettim deriz, ben yardım ettim gibi lafızlar kullanırız. Bunun karşılığı ise Arapçada nasartu şeklinde vuku bulmaktadır. Manasına bakalım. Manası yardım ettim ben geçmiş zamanda, bu şekilde vuku buluyor. Şimdi ise eğer ki bizler şunu demek istiyorsak, biz yardım ettik.
Burada şu fark etmiyor. 2 olur, 3 olur, 5 olur, 15 olur, 20 olur. Değil mi? Bir grup halinde olabiliriz. Ya da 2 kişi olabiliriz. Ne deriz? Biz yardım. İşte bunu söyleyebilmek için de Arapçada nasar na biz. Bunu nasıl yapıyoruz lafızı itibariyle? Nasaramız vardı. Sonuna bir nun getiriyoruz ve elif getiriyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Sadece nun getirirsek hangi kalıp olur? Hatırlayalım kısa bir şekilde. Kalıp olmaktadır. Gaibe cem'i olmaktadır. Nasar ne demek? Çekimini yapalım hızlı bir şekilde. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarate, nasara. O zaman mana itibariyle onlar yardım ettiler, bayanlar manası. Değil mi? Cem'i lafız. Ama ve lakin biz yardım ettik demek istiyorsak sonra ne yapıyoruz? Bir elif getiriyoruz. Yani nasar na, bizler yardım ettik. Bu elif iki kalıbı birbirinden ayırıyor. Eğer ki elifsiz gelirse cem'i müennes gaybi olmuş oluyor. Elifli gelirse ise nefsi mütekellim ma'al gayb olmuş oluyor. Lütfen dikkat edelim. O diyoruz ki nasar na, bizler yardım ettik. Nun getiriyoruz, elif getiriyoruz. Bu ikisi geldiği için de bir önceki harf bağımızda cezimliyoruz. Ve nasar na olmuş oluyor. Fi'lu madi, fiili mazimizdir. Ondan sonra bina ma'lum, binası ma'lumdur. Yani faili bellidir. Nefsu kendisi, mütekellim, mütekellimin kendisi. Ama ve lakin me'al gayri, başkasıyla beraber. Bakın başkaları da var. Burada vahdeydi. Tek başımıza, değil mi? Onun için zaten nasartu dedim. Yani ben yardım ettim. Burada ise me'al gayr. Başkasıyla beraber. Başkası daha var. Benim dışımda başka bir şahıs daha var yardım eden. Burada şuna bakmıyoruz. O bayan mı erkek mi, buna dikkat etmiyoruz. Biz iki kişiyiz veyahut üç kişiyiz veyahut beş kişiyiz. Beş kişinin içinde diyelim ki dördü bayan, biri erkek. Burada ne der bir kişi? Nasarna, biz yardım. Veyahut da şimdi biz hep müzekker ve müennes farkını koymuştuk ortaya. Ne demiştik? Nasara erkek için, nasarat bayan için. Ama nasartu lafzı her ikisini kapsar. Bayan dediğinde bayan için olmuş olur. Erkek dediğinde erkek için olmuş olur. Nasarna da aynı şekildedir. 5 kişilik bir bayan grubu varsa içinden birisi diyor ki biz yardım ettik. O zaman bayanlar için. Ama belki 5 kişilik bir grup var. Onlar ise ona içinden birisi diyor ki biz yardım ettik. Erkek tabii ki de. O zaman bu sefer ne olmuş oluyor? Erkek için olmuş oluyor. Böyle durum var burada. Yani burada şuna gitmiyoruz. Nasartu dersek eğer erkek için, örnek nasar ne diyelim? Nasar tima diyelim mesela. Yanlış bir şey söyleyelim. O zaman ne olmuş oluyor? Mesela bayan için oluyor. Böyle bir durum yok. Yani nasartu hem erkek için hem de bayan için. Çünkü şahıs kendisinden haber veriyor. Yani nasartu ben yardım ettim manası.
Nasarna keza bu şekilde vuku buluyor. Dedik ki en son nefs-i mütekellim ma'al gayr, başkasıyla beraber mütekellimin kendi manası. Yani bizler yardım ettik manasıysa yardım ettik biz geçmiş zamanda olmak üzere bu bulunur. Elhamdülillah böylelikle ne yapmış olduk? Fiili mazimizin binayı malum çekimini bitirdik. Bir sonraki dersimizde inşallah Rahman bununla alakalı parmak çekimini göstereceğiz. Ondan sonra meçhul geçiş. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammed.